Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Bugünkü menümüz şekerpare. Malzemelerimiz için iki su bardağı un, bir buçuk su bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket yumuşamış margarin, dört çorba kaşığı yoğurt, iki yumurta, birisinin sarısı üstte olacak, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şerbeti için üç buçuk su bardağı su, üç su bardağı şeker ve beş altı damla limon suyu. Öncelikle kabımızın içerisine unumuzu, irmiğimizi, yumuşamış margarinimizi, yoğurdumuzu ve yumurtamızı koyuyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekliyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Misafirlerinize, özel günlerinize hazırlayabileceğiniz mükemmel lezzette bir şekerpare. Hamurumuzdan bir parça koparıp oval şekiller vererek tepsimize yerleştiriyoruz. Aralıkları çok fazla bitişik olmasa iyi olur. Çünkü hem kabaracak hem de tatlıyı aldıktan sonra birbirlerine yapışmaması için. Üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz ve çatalla çizgiler oluşturacağız. Bu tarifi yıllar önce yeğenim Makbule'den almıştım ve evime gelen misafirlerin hepsinin beğenerek yediği bir tatlıdır. Sizlere de tavsiye ederim. Yumurta sarılarını güzel güzel sürdüğümüz tepsimize çatal yardımıyla artık çizikler atmaya başlayabiliriz. Evet, şeklimiz oluştu ve fırınımıza gitmeye hazır.
Tenceremizin içerisine üç buçuk su bardağı suyumuzu ve üç su bardağı şekerimizi koyduk. Bunu ateşin üzerinde eriyesiye kadar tutup içine beş altı damla limonumuzu damlatıp ocağımızın altını kapatıyoruz, kaynatmıyoruz. Sadece şekerin erimesi kafi geliyor. yüz seksen beş derecedeki fırınımızda şekerparelerimiz artık kızarmaya başladılar. Ve fırınımızdan çıkarttığımız şekerparelerimizi tezgahımıza alıp eritmiş olduğumuz su ve şeker karışımını üzerine döküyoruz. Evet, şekerparelerimiz artık hazır olmaya başladı. Tezgahımızın üzerinde kendi halinde şekerini çekesiye kadar bırakıyoruz. Afiyet olsun güzel yurdumun güzel insanları.